Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün evet bugün Bedwars'ın üçüncü videosunda hoş geldiniz. Evet. Bugün yine klasik takılıyoruz. O zaman çok uzatmadan başlayalım. Bu arada bir şey fark ettiniz mi benim videolarımda? Benim mikrofonum bozuldu. O yüzden şu an başka bir mikrofondan konuşuyorum. O yüzden birazcık sesim kötü gelebilir. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Bu arada çok yakında e, oda vlog gelecek. Ama oda vlog'dan önce Manhunt yapmayı düşünüyorum. Yakında Manhunt gelecek. Onun e, şeyini hemen... A, onun e, haberini vereyim ben. Manhunt. Hayatımda bu arada ilk kez Manhunt yapacağım bu kanalda. Şöyle yine o. Bir dakika, bir şey, bir şey almayı unuttum. Bir şey almayı unuttum. Ama sen ama sen niye oradasın şimdi? Ya abi böyle kişilerden nefret ediyorum. Çok pro oluyorlar. Ben ise noob'un teki. Gel lan. Ya oğlum çok belli ettim ama çok belli ettim. Çok belli ettim abi, yoksa yoksa alırdım ben onu. Tamam tamam, olur olur. İlk oyundan böyle olur. Abi ben dün çok güzel oynuyordum ya. Keşke keşke dün kayıt alsaydım. Dün çok güzel oynuyordum. Gerçekten bayağı güzel oynuyordum. Birkaç adam alabilmiştim en azından. Ben niye bu kadar noob'um? Ben kaç C P S yapıyorum? on beş C P S abi, daha ne, daha ne olsun yani? on beş C P S'ten güzel mi var kardeşim? Ee, ben niye pembe? Hayır, ben niye pembeyim? Hayır. Neyse, bunu çok sorgulamamak gerek. Ee, okay. Let's go, let's go. Oo, oğlum bak yine aynı adam mı geldi? Şansımı ben. Ya gerçekten şansımı yani. Kesin, kesin kafam atlayacak. Ee, yol için çok teşekkür ediyorum. Aferin gerizekalı.
Abi bayağı iyi de yani C P S yapıyorum şu an. Birazcık az yapıyorum onun, ben de farkındayım ama. Hop. Şu an var ya büyük bir ihtimalle. Fan sesi, arkadaki ses var ya şu an kesin deli gibi geliyor ya. Oh, düşüyordum. Bak ben yine pembeyim ya, ben niye pembeyim? Bak iki turdur pembeyim. Abi bu şans kimsede yok. Şaka mı ya? Bak şu zamana kadar hiçbir insan yol yaparken hiçbir zaman envanterini açmamıştır abi. Hiçbir zaman böyle bir şey yaşamamıştır ama. Bir kere bunu aslında Baldebek yaşamıştı ya. İskeletle mi savaşırken yanlışlıkla envanterini açmıştı ben. Aynı şans, aynı şans. İyi lan tamam, adam çok gelmemiş. Bu da çok baba piro birisi değilmiş kardeşim. Baba piro. Baba piro olmaması e, çok önemli. Dur lan, drag click yaparak yola gideceğim. Aa! Oha lan nereden geldi o? Neyse yolunu yap. Ya ben zaten eli saat yolu yapana kadar zaten çoktan adam geldi. O baley. Abi, abi şaka mısın? Bir dakika. Bak bu tur, bak bu tur hızlı yol yapmayı deneyeceğim. Eğer bu tur hızlı yol, hızlı yol yapmayı ben öğrendiğimi falan düşünüyorum yani inşallah. Hızlı yol yapabilirsem var ya üf. Var ya aşırı hızlanacağım. Adamlar pata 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 olacak. Deneyelim, deneyelim, deneyelim. Adam orada, okey. Hemen deneyelim babuş mesela. Ama bir dakika. Ben şöyle çıkmaya devam edeyim. Zaten çok bir e, yavaş olmuyor. Allah senin belan. Abi on üç G P S bence gayet yeterli yani. Daha ne istiyoruz ki yani? Bu arada ben zırh güçlendirmeyi buldum. Bana e, ben geçen hiç elmaslar hiçbir işe yaramıyor falan demiştim ama sözümü geri alıyorum. Salak.
Aa! Tamam, ben ben daha öğrenememişim ama yap ama öğreneceğim, öğreneceğim, öğreneceğim. Abi ben niye bir anda böyle stres anlarındayken C P S kaybediyorum? Buraya. Çok e, e, geri vites, geri vites, geri vites. E, hiç iyi kaplayamadım. Allah senin belan. Hadi lan drag click, drag click, drag click, drag click, drag click. Obaley. Oğlum ben C P S'imi düşürüyormuşum. Ben de diyorum niye bu kadar kötü tıklıyorum lan. Ben C P S'imi düşürüyormuşum. Bak ben şöyle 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 basıyormuşum. Baksana on C P S, on bir C P S. Benim şöyle şöyle tıklamam lazım. Görüyor musun? Bak böyle on dört on beş C P S. O şekil yapınca fark ettim lan. Böyle bir anda on bir baktım adam alıyorum. Tamam, bundan sonra abi biz e, şu şekilde takılacağız. on beş C P S. Let's go. Obaley. Hop. Yok, ben hızlı yol yapmayı denemeyeceğim ya. Sonra yapamıyoruz. Sonra üzülüyoruz. Bir de ben bir şey fark ettim. Ben hiç zırhımı falan zırh diyorum ya hala. Ee, zaten ben yolu yapana kadar adam geldi. Ve ben yine pembeyim. Abi ben niye pembeyim? Bak kendim de seçmiyorum bak. Yeminle ben seçmiyorum. Şimdi ben bir... İlan Allah'tan adamın yatağı kaplı falan değil de yani. Pata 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 pata. Yatağını kırdım. Gel buraya. Obaley. Pata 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 pata. Let's go, let's go, let's. Abi doğru düzgün tıklıyordum ya şu şekil. on dört on beş. Adam al, adam alacağım, adam alacağım, adam alacağım, adam alacağım, adam alacağım, adam alacağım. Adam alacağım. Aa yine yine kaybedeceğim ya. Allah belanı.
Hayır, ona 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 izin veremem. Ona izin veremem. Ona izin veremem. Ona izin ona izin veremem. Ona asla izin veremem. Alırım ayağımın altına, hayır. Öyle öyle çılgınlıklar yapılmaz. Öyle şeyler yapılmaz. Özellikle benim karşımda. Ne oluyor lan? Kap, kapı falan mı çalıyor? Ben ka, ka ay, ay! Ne ara geldin? Ya anasının. Neyse tamam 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 tamam. Okey okey. Hiç bozuntuya verme, hiç bozuntuya verme. Neyse en azından bir, bir, bir kill alabildim. Bir kill alabildim. Aa! Sonraki tur var ya. Pembe artık sileceğim. Ben niye böyle pembiş pembiş takılıyorum? Oha ne diyor? O Oha ne diyor? <laughs> Lan! Hayır, hayır, or- orayı sansürle, o- hayır, o- orayı sansürlemek lazım. Orayı sansürlemek lazım. Aynen. Yine klasik senaryo. Adam atlayacak, adam atlayacak, adam atlayacak. Adam atlayacak. Gel buraya. Hop. O baley. Gel buraya. Pata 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 pata. Aa! Ya hızlı olama, hızlı olmalıydım, hızlı olmalıydım. Tamam, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Al, alabilir miyiz? Alabilir miyiz? Alabilir miyiz? Alabilir miyiz? Alabilir miyiz? Kesin alamayacağım ama olsun. Okey. Gel bakayım sen buraya. Yapmayacaksın öyle şeyler. Hayır, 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 öyle şeyler yok. Öyle şeyler yok. Hayır, öyle şeyler yok. Öyle şeyler yok. Öyle şeyler yok. Hayır, hayır, hayır. Ya yapamadım. Öleceğim, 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 öleceğim. Ya sana! Niye almıyorsun? Al. Tamam, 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 tamam. Okey, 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 okey. İyi lan en azından. <gasps> Oraya şerefsize bak, bir de bana gizli gizli bakıyor. Oğlum sen, sen kendini çok zeki falan mı zannediyorsun? Zekiymiş.
Oğlum ben geçen tur bu adamı almamış mıydım lan? Pingim vardı vallahi pingim vardı. Zaten dün çok pingim vardı, sinir oldum. Bir baktım arkada V P N açık kalmış. Ben de diyorum niye bu kadar pingim var? beş yüz, beş yüz yetmiş beş mi ne artık pingim vardı. Şimdi baksana sıfır M S. Baksana görüyor musun? Bak sıfır M S, sıfır, sıfır. Ben de diyorum niye o kadar fazla şey var. Neyse tamam, çok çok sorgulamak gerek. Eee Okey. Aa bak bu sefer turuncuyum lan, en sevdiğim renk. En sevdiğim renk olmak güzel hissettiriyor. Hadi let's go, let's go, let's go, let's go. Um, hop. Obaley. Gel buraya. Ama ben stres anlarındayken vuramıyorum ki ama. Ben stres anlarındayken vuramıyorum. Yatağım kırılmış. Yatağım kırılmış. Sen, he, hele sen şimdi nane yemedin mi? Bak ya bir de geliyor. Obaley. Ya oğlum ya, yapsana yol. Patı patı patı. Gel buraya. Oğlum adamı da öldürdü. Yeni oyun. Bu sefer de kırmızıyım. Oğlum adamın şeyi de elli metre uzakta. Ben oraya nasıl gideyim elli sa- iki saniyede? Ee, bir de tamamdır. Dur lan. Yazarak gerek. Bak şu dünya hayatındaki hiçbir insan yol yaparken ya nasıl şuna basabiliyorum abi? Pusula, pusulaya mı bastım ben daha demin? Pusulaya basmışım. Allah senin beni. Ya buraya. Oğlum altınla adamı indirdim. O çocuğu.
Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Ben niye iki C P S yapıyorum? Ben niye oraya gidiyorum ki abi? Ah, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Ya ama o sefer de adam oradan gelecek değil mi? Hadi. Adamda da V I P varmış. Daha yeni kaybettim. Bir dakika lan. Bu ne? Hatta şunun C P S limitini geçebilir miyim lan? Bu arada şu an dur bir dakika, on beş C P S hadi on altı, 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 hadi. <laughs> Hadi on altı, on altı, on altı, on altı. Oğlum, ona, oğlum, olmuyor lan. on beş C P S yapabiliyorum ben max. Baksana şu an. Ya abi en azından bir iki üç kill alay-, alaydım da bari video çıksaydı. iki üç kill bile alamadım ki ben. Tamam, bu son tur, bu turdan sonra videoyu direkt bitiriyorum zaten bilgisayarımda. Bu arada bilgisayarımı hala tamire götürmedim bu arada. Götüremedik daha doğrusu. Çünkü bir baktık orası, e, gerçek servisi değilmiş. Adamlar para istiyor. Sandık gerçek servis diye götürdük oraya ama, e, tam tersi yol bizim götümüze, götümüzde patladı. Bari bir üç kill falan alsaydım da bari video çek-, çıksaydı abi ya. on altı C P S abi. Vallahi ben her zamanki gibi devam ediyorum ama hiçbir şey de olmuyor. Bu adam da pro oyuncu. Gördüm. Pro. Herkes pro tek ben noob'um. Kafasına bir tane atlayacağım. Kardeş sen hayırdır birader. Hep de atar yaptığım zaman böyle şeyler benim başıma geliyor, anlamıyorum ki. Abi böyle olunca da kontrol edemiyorum, kontrol edemiyorum. Adam gelmiş, adam gelmiş, adam gelmiş. Kesin adam şimdi kafama bir atlayacak. Ben sonra ebeminkini bir göreceğim. Çok güzel şeyler burada yaşanacak sonra. Senin gibi var ya. Adamla karşılaşacağım bak şimdi iyisi. O da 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 da.
Oğlum adam nasıl bir nasıl bir hıyar ya. Arkanda adam var salak. Bak şimdi bak ne soracak. Bak izle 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 izle. Baba. Oğlum ben, oğlum benim yatağım kırılmamış lan, ben bir an yatağım kırıldı falan sanmıştım. Aa bir dakika lan. Ya herkes unuttuğu bir tane çubuk var burada. Bak bununla alakalı ben net bir video çekmeliyim bak. İki. Abi iki ne ya, ben zaten ben orada o kırmızı falan mı geliyor? Neyse tamam, boş ver kırmızıyı, ben en ortaya abi. En ortaya ben şöyle adım adımımı atıyorum. Normalde şu ana kadar en ortada falan olmam lazımdı. İyi lan. İlk defa drag click yaparak yol, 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 yol yaptım işte anasını. Benim base'e gelmişler. Benim base. Bak şimdi birazdan e, ekranda çok e, ekranda birazdan çok güzel bir e, yazı gelecek. Kırmızı bir tane yazı. Ananı. Lütfen kırmamış Allah. Ama birazdan ekran çok güzel bir e, yazı gelecek. Çok güzel bir yazı. Kırmızı olan. Ama gelmedi. Allah Allah. Adam acaba aşağıya atlamış olabilir mi? Şunu ben bir alacağım. Bak şunu kılıcın. Bu sefer abi şu çubuğu kullanacağım. Bu savurma kaç bir? Savurma bir. Ben bu savurma bir ile var ya herkesi böyle aşağı atarım. Çok kanser bir şey bu. Herkes unuttuğu bir çubuk vardı. O da bu çubuk işte. Var ya bunu da böyle pata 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 böyle vuracağım. Artık abi rahatım. Gelen gelsin ben. Bence. Ya abi bir bana toplamış ama ya. Emin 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 emin. Abi hiçbir şey de yok ki. Aa, elmas, elmas, elması da toplamışlar. Ben niye toplayacağım? Şimdi bak. O ne öyle? Sanki kırmızı geldi. Bak, kırmızı hala ayakta ben. Ve ben orada kırmızıya benzer bir şey gördüm. Şu an en ortaya gelmelerini bekliyorum var ya şu an. Ve niye bu? Heh, sonunda geldi bir tane. Bir tane daha geldi. Üç tane oldu. Dört, dört verme. Dört verir ya, vermez olur mu hiç? Hadi beş, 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 beş. Zaten şu anda rahatım bu arada. Şu çubuk zaten her şey, her işe yarıyor. Veren var mı abi? Veren? Veren yok. O zaman ben ne yapıyorum? Base'ime kaçıyorum ben. Şimdi benim base nerede? Ha, şurada. Oy beleş elmas.
Buraya ben bir adamımı bastım kardeş. İşaretimi verdim ben oraya. Kırmızının base'ini kırmaya gidiyorum şu an. Aa, kırmızıyı buldum galiba, aynen. Aynen orası kırmızı. Kırmızı! Kırmızı. Allah senin belanı. Savurma. Savurma bir hiçbir işe yaramadı. <laughs> Bir dakika lan, ben şu an son tur ge- geç geçeyim. Yok. Galiba. Oğlum yirmi altı dakika olmuş lan. Ya abi dört tane zümrütüm orada. Başa gitti ama ya. Oha lan, üç tane ne? üç taneyi ben ne yapacağım? Neyse yiyeyim bari. Benim. Yanlışlıkla iki tane yedim. Allah belanı vermesin. Ya. Kırmızı var ya şu an var ya. Beni kırmaya geliyor bak. Hazırlan bak. Hazırlanıyoruz abi bak şimdi birazdan. Hatta birazdan değil. Belki birkaç dakika sonra ekran bir böyle bir kırmızı yazı gelecek. Çok böyle hüzünlü bir şey. Hadi let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Oğlum kaç kaç. Ben niye kaçmaya çalışıyorum ki? Ben niye yapıyorum? Bu arada kırmızı benim e, yatağımı kırmaya gidiyor. O yüzden ben sıçtım. Böyle daha iyi. Eğer kırmızı bana şuradan gelmeye çalışırsa ekranında birazdan çok böyle güzel bir yazı gelecek böyle kırmızı kırmızı. Aynen, çok açıklayıcı bir mesaj geliyor bana. Beni görmez inşallah. Beni görmez, beni görmez. Gördü. Allah senin belan. Gördü ki. Gördü ki ben sıçtım. Aa iyi lan bak. Şu an benim base'im, bak şu an benim yatağımı kırmaya gidiyor. Mutlu mutlu benim yatağımı kırmaya gidiyor ama hiç bilmediği bir şey var ki ben onunkisini kıracağım. Sen oraya kadar yetişebileceğini falan mı sanıyorsun?